Evet millet, Erişilebilirlik YouTube kanalındayız. Bu kaydımızda karşılaştırma yapacağız. Ses kayıt altyapısı karşılaştırması yapacağız. Omix X7 ve Redmi Note 12S. Şu an sesi Redmi Note 12S üzerinden alıyoruz. Biraz sonra o cihaza geçeceğiz ve sesi o cihaz üzerinden almaya başlayacağız. Burada kaydı bitiriyoruz.
Tamam düğme.
Evet millet. Şu an sesimiz omix x7 üzerinde. Sesimizi oradan kaydediyoruz. Karşılaştırmanın ikinci bölümü. Tabi bu cihaz mono bir hoparlöre sahip. O da ayrı tartışılabilecek bir konu ama çok da abartılı bir seviyede değil. Her neyse. Her iki cihazda da adil, eşit ayarları kullandık. Stereo 128 kilobit bölü saniye, 48 kHz, M4A uzantısı. Her iki cihazda da eşit ayarları kullandık. Evet millet. Karşılaştırma kaydımız bu şekildeydi. Zaten iki cihazdı. İkinci cihaz ile kaydı sonlandıracağız. Kanala abone olun, kaydı beğenip paylaşın, fikir ve soruları yorumlara bırakın, tüm bildirimleri açın.